Ee, dediğim gibi bir turu daha geçti Galatasaray. Ljubljana maçına çıkacak. Ee, Galatasaray açısından aslında çok önemli. Ee, bununla ilgili çalışmalarını sürdürürken tabii transfer gelişmeleri bekliyoruz.
Mikrofonum kapalı bu arada senin. Ben yanlış gördüm.
Ee, şu an sesim geliyor mu arkadaşlar? Bir sıkıntı yok galiba.
Tamam.
Hemen kontrol ediyorum. İyi şu an ses. Ee, şöyle söyleyeyim. Dediğin gibi abi önemli transfer gelişmeleri yaptı Galatasaray. Önemli, özellikle Zaha hamlesi çok önemliydi. Icardi tekrardan geri geldi. Rashica'yı bekliyor Galatasaray. Elinde Zaniolo var. Ne olacağını tabii ki e, net olarak şu an bir şey söyleyemiyoruz. Ama özellikle sekiz numaraya bir transfer yapacak Galatasaray.
Yani tartışmasız, hatta hep şunu duyuyoruz, işitiyoruz. Yani gelecek sekiz numara Galatasaray kadro kalitesinin seviyesinde herkesi memnun edecek, sevindirecek bir sekiz numara olacak.
Evet.
Hep bu konuşuluyor zaten. E, tabii ki isimler evet var. Birçok isim var dolaşıyor. Onları konuşuruz. Yani Paredes ismi mesela e, sanki yeniden böyle biraz daha sıcak gündeme giriyor. Çünkü neden bunu söylüyoruz? E, Paredes Galatasaray'la yaptığı ilk görüşmelerde hep şunu söylemişti. Ben Avrupa'nın beş büyük liginden bir teklif bekliyorum.
Hı hı.
Yoksa Galatasaray Paris Saint Germain'le anlaşma sağlamıştı.
Evet.
Ancak gelinen noktada Paredes o teklifleri şu an bulamamış durumda. E, biraz daha sanki rotası e, Galatasaray'a kayıyor e, Leandro Paredes'in. E, önümüzdeki günlerde ben Paredes'le ilgili yeniden sıcak gelişmeler olmasını bekliyorum. Icardi'nin de buraya dönüşü belki Paredes'in gelişini tetikleyebilir.
Evet.
E, Okan Hoca'nın en çok istediği isimlerden bir tanesi Leandro Paredes, onu söyleyelim. E, ama tabii ki listede başka isimler de var. Dolaşan isimler var, konuşulan isimler var. Mesela Gravenberch, e, Bayern Münih'in oyuncusu, Galatasaray'ın istediği bir isimdi ama şu an durum olumsuz Gravenberch'te.
Evet.
Neden olumsuz? Çünkü aslında Galatasaray Bayern Münih ile belirli bir seviyeye gelmişti oyuncunun kiralanması konusunda ama oyuncu e, şu an buraya gelmek istemiyor. O da haklı, yirmi bir yaşında, Hollanda milli takımında düzenli forma giymek istiyor. E, Liverpool'dan bir teklif olduğu konuşuluyor. O yüzden de şu an e, Gravenberch ismi olumsuz gibi duruyor masada. E, onun dışında Fred ismi çok uzun süredir Galatasaray'ın gündeminde.
Abi, evet.
Fred konusunda da sıkıntı şu: Galatasaray oyuncu kısmında bir sorun yaşamıyor ama United kısmında sorunlar var. United'ın istediği on beş milyon eurolar aşağı inmedi. Belki e, zamanla inebilir ya da işte e, bir Eylül'de İngiltere transfer penceresi kapanıyor. O saatten sonra inebilir ama Galatasaray oraya beklemek istemiyor. Yani Galatasaray sekiz numara transferini playoff turuna yetiştirmeyi hedefliyor. Yani o yüzden de bir Eylül'lerin şu an beklenecek durumu yok Galatasaray açısından. E, Ndombele vardı bir de konuşulan, evet onu da söyleyelim.
Evet. Ndombele var.
Yani açıkçası Ndombele ismi şu an Galatasaray yönetiminin en çok ilgilendiği isimlerden bir tanesi. Hatta bugün bir görüşme olmasını bekliyoruz Tottenham kulübüyle. Galatasaray satın alma opsiyonunu, belki zorunlu satın alma opsiyonunu bir kiralama formülü üzerinde duruyor. Yani açıkçası Ömer, yani ben riskli bir transfer olarak görüyorum Ndombele transferini. Profil olarak belki Galatasaray'a en uygun profil.
Onu söylemem gerekiyor. Yani oyunun iki yönünü oynayan, tempolu, fizik gücü yüksek, dribling yeteneği olan bir sekiz numara bence Galatasaray en uygun sekiz numaradır ama e, son dönemlerine baktığımız zaman e, Ndombele'nin fiziki açıdan bir düşüşünü görüyoruz ki yani oyuncu hep fiziki artılarıyla bir kariyer yapmış bir futbolcu. O yüzden onun fiziki düşüşü çok tehlikeli.
Evet.
E, yani mesela geçtiğimiz sezon hep deniyor ki işte kırk maça çıktı ama çıktı bu kırk maçın kaç tanesi ilk on bir? Kaç tanesi doksan dakika? Bunu bir iyi bakmak gerekiyor. Yani hem ilk on bir maç sayısı çok düşük hem doksan dakika maç sayısı çok düşük Napoli'de geçtiğimiz sezon. E, ancak yönetim istiyor Ndombele'yi, saygı duymamız gerekiyor ama ben Ndombele transferinin riskli bir hamle olacağını düşünüyorum.
Yani senin de söylediğin gibi abi evet gündemde olan birçok isim var. Fred, Ndombele, Gravenberch. Onun dışında e, Fofana ismi gündeme gelmişti. Bununla birlikte Rodrigo De Paul ismini yazanlar oldu.
Onları da konuşalım, evet.
E, özellikle Fofana geçtiğimiz günlerde Galatasaray'ın e, durumunu sormuş olduğu bir oyuncu.
Evet.
Baktığımız zaman sekiz numaraya hem yaş açısından hem de profil açısından e, Galatasaray oyununa, oyun yapısına, Okan Buruk'un oyun yapısına uyan bir isim aslında baktığımızda. Tabii Fred, Ndombele durumlarını Galatasaray e, sen de çok yakından takip ediyorsun, biliyorsun. E, Galatasaray özellikle mali şartlara çok dikkat ediyor. E, transfer ederken evet iyi oyuncu arıyor. O profile uyacak oyuncuyu arıyor ama e, baktığın zaman da mali şartlara Galatasaray'ın e, çıkarlarına uyacak e, bir rakam üzerine ilerliyor. O yüzden e, bu bölgeye taraftarlara da sormuş olayım ben burada. Orta sahaya sekiz numaraya Galatasaray'ın e, hangi oyuncuyu transfer etmesini istersiniz? Yazabilirsiniz. E, senin yakın gördüğün bir isim var mı sen? E, sekiz numara bu isim gelirse hmm. daha büyük ihtimalle bu isim olur dediğin bir isim var mı abi?
Yani ben Paredes'i halen ilk sırada görüyorum. Çünkü Galatasaray zaten belirli bir seviyeye ulaşmıştı transferde. Sadece Paredes Galatasaray'ı bekletiyordu orada. Yani sanki rota tekrar Paredes'e dönüyor yavaş yavaş. Yani Fofana ismi inanılmaz bir isim. Yani çok heyecan verici bir futbolcu.
Evet.
Yani açık söylemek gerekirse Galatasaray alabilir mi? Çok zor ama Galatasaray'ın geçtiğimiz dönemde yaptığı transferleri de bildiğimiz için hani biraz temkinli yaklaşmamız gerekiyor. Yani Zaniolo'yu buraya getiren bir kulüp Fofana'ya getirebilir mi? Getirebilir. O açıdan bakmamız lazım.
Evet.
Sözleşmesinin son senesinde olması büyük bir avantaj tabii Galatasaray için ama çok sayıda talibi var. Yani Fransız milli takımın oyuncu havuzunda bulunan çok genç bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani açıkçası gelirse buralara inanılmaz fark yaratacak bir futbolcu Fofana. Keşke gelse Galatasaray.
Evet.
Yani bu saydığımız is- isimler içinden bence tartışmasız bir numaraya ben Fofana'yı koyarım. İnanılmaz bir tempo, fizik kalite. E, oyunun iki yönünde oynayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani fiziki açıdan bir kere burada inanılmaz bir haksız rekabete yol açar Fofana. Öyle söyleyeyim ama tabii ki bence çok zor.
Evet.
Ama bir yandan da diyorum ya hani temkinli yaklaşmamız lazım. Çünkü Galatasaray'ın daha önce yaptığı transferler e, bize temkinli olmamızı gösteriyor. E, ama kağıt üzerinde baktığımız zaman zor bir iş. Rodrigo De Paul'u sordun. Evet, onu da söyleyelim. O da bence çok zor bir transfer. Yani Atletico Madrid'in oyun sisteminde, planında son derece kilit bir oyuncu.
Evet.
Yani Simeone'nin e, sürekli kullandığı bir futbolcudan bahsediyoruz. Çok sert mücadeleci. Hatta Dünya Kupası'nda çok konuştuk. Hep Messi'nin e, saha içinde, saha dışında resmen bodyguardlığını yapmış futbolcudan bahsediyoruz, Rodrigo de Paul.
Evet.
Renkli bir futbolcu. Ama bana hani sanki De Paul ve Fofana zor gibi geliyor kağıt üzerinde. Hem ekonomik anlamda hem de oyuncunun e, şu anki durumuna baktığımız zaman sanki Paredes ismi çok daha hani mantıklıymış gibi duruyor açıkçası.
Aslında Paredes'e baktığımızda Galatasaray Paredes'ten aslında hiçbir zaman vazgeçmedi.
Tabii.
Sadece şöyle bir durum oldu. Ee, bu kadar çok e, Galatasaray'ın transferin Galatasaray'ın önünde olmadığını yönetim göstermiş oldu. Yani çok fazla ısrarcı e, olmadı ama Paredes'ten senin de bildiğin üzere hiç vazgeçmedi Galatasaray. E, bu arada taraftarlara teşekkür ederim. Hafta sonu e, yaklaşık altı yüz kişiye yakın kişi de bizi izliyor. Buradan da teşekkür etmiş olalım. Rashica'yı soranlar var. Rashica'nın ben şöyle kendi fikrimi beyan edeyim abi. Biliyorsun ki uzun süredir zaten Rashica'nın durumunu herkes yakından takip ediyor. Rashica da gelmek istiyor. Kulübüyle olan bazı görüşmeler var. Rashica transferini ben e, yüksek ihtimal olmasını bekliyorum. Çünkü Zaniolo gitse de gitmese de Galatasaray özellikle Okan Hoca e, maç içerisinde savunma hattına yardım edebilen bir profil arıyor. Hatırlarsın geçen sezon e, neredeyse bütün maçlarda, hatta sezon sonuna doğru bütün maçlarda savunma hattında e, geriye yönelik dönen, orta sahaya dönen, baktığın zaman bazen sol bekte gördüğümüz, bazen sağ bekte gördüğümüz bir oyuncu vardı. O da Rashica. Savunmaya inanılmaz yardım ediyor ve e, Okan Hoca da hem kampta hem de çıkmış olduğu Avrupa maçında fark ettiği bir durum var. E, savunmaya göre dönen bir profil. Orada Rashica'yı çok istiyor. E, ben gelmesini bekliyorum. Sen nasıl görüyorsun? Zaniolo sence gitmeli mi Rashica gelecekse?
Yani birbirinden bence bağımsız. Çünkü hoca Zaniolo'yu on numara pozisyonunda da kullanacaktır bu sezon büyük ihtimalle. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yani mesela bence Paredes Galatasaray'ın bence uygun bir profil değil. Ama hoca istiyor. Demek ki istediğine göre orada iki altı ile oynayacak Torreira, Paredes. Bunu anlama geliyor. Onların önlerinde hoca ya Zaniolo'yu kullanacak. E, Mertens'i saymıyorum çünkü Mertens artık doksan dakika durumunda değil. E, ancak belki de oraya bir transfer gelecek on numara pozisyonuna. Ama on numara pozisyonunda mutlaka işte e, skor üreten bir on numara olacaktır. İki tane altı numaranın önünde, onu söyleyeyim. Yani Rashica olayıyla Zaniolo'yu birbirinden bağımsız dediğim gibi. Rashica bence yani on beş Eylül'de transfer kapanıyor. on beş Eylül son dakika bile olsa Galatasaray'a gelecek.